Merhaba, ben Harun Aksaya. İstanbul Üniversitesi Enformatik Bölümünde doktora öğrencisiyim. Bu video kapsamında tez danışmanım Profesör Doktor Sevinç Gülseçen hocam ile birlikte yürüttüğümüz tez çalışmamızı anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Umarım faydalı olur. Tez çalışmamızı hazırladığımız bir zihin haritası üzerinden anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Zihin haritamız tezin adı, tezin amacı, çalışmanın gerekliliği, çalışmanın özgün yanı ve literatüre katkısı, benzer çalışmalar, malzeme ve yöntem, bulgular ve öneriler başlıklarına sahip. İlk olarak tezin adı başlığıyla başlayalım. Tezimizin adı Sözlük Tabanlı Yaklaşım ve Makine Öğrenmesi ile Türkçe Doğal Dil İşleme, Eğitim Kurumlarında Duygu Analizi başlığına sahip. Buradan da görüldüğü üzere doğal dil işlemenin bir alt kolu olan duygu analizi çalıştık ve bunu da eğitim kurumlarına ait veriler üzerinde yaptık. Tezin amacına gelecek olursak eğer, bu tez çalışması kapsamında eğitim kurumlarına ait veriler üzerinde duygu analizi çalışmalarında yeni bir yaklaşım olan hedef tabanlı duygu analizi çalışması yapılmıştır. Çalışma kapsamında sözlük tabanlı yaklaşım ve makine öğrenmesi tekniklerinden olan yapay sinir ağları kullanılmıştır. Literatürde yer alan çalışmalarda elde edilen doğruluk oranlarının üstünde bir doğruluk oranı elde edilmesi amaçlanmıştır. Çalışmanın gerekliliğine gelecek olursak eğer, iletişim teknolojilerinde yaşanan değişimler hepimizin gördüğü, yaşadığı, hissettiği olgular. Bu anlamda insanlık tarihini ele aldığımızda insanoğlu ilk olarak dumanla, akabinde güvercinle, sonrasında telgraf, telefon, GSM ve internet teknolojilerinin sayesinde birbirleriyle iletişim kurabilmiştir ve özellikle GSM ve internetin hayatımıza girmesiyle birlikte de insanoğlunun metinsel veri üretiminde ciddi, dramatik bir artış olduğunu gözlemlemekteyiz. Haliyle de bu verilerin işlenerek anlamlı hale getirilmesi, buradan bir katma değer üretilmesi önemli hale gelmiştir ve zaruret haline gelmiştir. Özellikle endüstri sosyal medyayı dinleme ve anlamaya dair ciddi bir çaba içerisinde. Özellikle pazarlama stratejileri ve kurumsal itibar yoklama adına endüstri, kurum ve kuruluşlar sosyal medyada insanların paylaşmış olduğu metinsel verileri kullanarak bir takım öngörülerde bulunmayı, karar verme süreçlerini kolaylaştırmayı planlıyor. Bu anlamda da duygu analizi çok kullanılan bir yöntem. Örneğin bir şirketi ele alalım, bir kampanya düzenliyor ve bu kampanyanın insanlar tarafından nasıl bir karşılık bulduğuna dair işte Twitter'da o kampanyayla paylaşılan tweetleri topluyor ve bunların kaç tanesi işte heyecanlı, kaç tanesi sinirli, kaç tanesi mutlu Ya da kaç tanesi olumlu, kaç tanesi olumsuz, kaç tanesi nötr, bunu sınıflamaya çalışıyor. Tabii milyonlarca tweetten bahsedersek eğer bunun insan gücüyle yapılması çok mümkün değil. İşte bu noktada doğal dil işleme ve duygu analizi yöntem ve metodolojileri bize bu metinleri sınıflamaya dair çözümler üretiyor. Bir diğer çalışma gerekliliği, çalışmanın gerekliliği altında söyleyeceğim şey ise doküman ve cümle seviyesinde yapılan duygu analizi çalışmalarında yaşanan duygu kayıpları. Biz bu çalışmamızda hedef tabanlı duygu analizi yaptık. Hedef tabanlı duygu analizi, duygu analizi çalışmalarında yeni bir yaklaşım ve doküman ve cümle seviyesinde yapılan duygu analizi çalışmalarına göre de daha iyi, duygu durumunun daha kayıplarının minimize edildiği bir yaklaşım. Şöyle anlatmak isterim. Örneğin doküman seviyesinde duygu analizi yapıyorsanız eğer bir makaleyi modelinize veriyorsunuz ve makale ortalama olarak o dokümanın mutlu mu, mutsuz mu, neşeli mi, sinirli mi, olumlu mu, olumsuz mu bir şekilde sınıflamasını bekliyorsunuz. Cümle seviyesinde yapılan duygu analizlerinde ise bir makale içerisinde, bir metin ya da bir yorum içerisindeki cümleleri cümle seviyesinde sınıflamasını istiyorsunuz. Yani örneğin bir yorum metni verdiniz ve o yorum metninde birden fazla cümle var. Her bir cümleyi ayrı ayrı duygu durumunu sınıflıyor. Dolayısıyla doküman seviyesine göre daha iyi bir sınıflama yaptığını söyleyebiliriz. Ama yine de cümle seviyesinde de duygu durumu kaybı olabiliyor. Bunu da şöyle bir örnekle açıklamak isterim. Örneğin bu okulun eğitim sistemi iyi ancak fiziksel imkanları kötü şeklinde bir yorumda bulunduğumda aslında gün sonunda ortalama olarak bu cümlenin duygu durumuna olumlu veya olumsuz diyemem. Çünkü hem eğitim sistemi için olumlu bir görüş, fiziksel imkanlar içinse olumsuz bir görüş var. Dolayısıyla cümle seviyesinde eğer duygu analizi yapmış olsaydım burada duygu durumu kaybı yaşayacaktım. İşte bu noktada hedef tabanlı duygu analizi yaklaşımı devreye giriyor ve ortalama olarak duygu durumuna karar vermek yerine cümle içerisinde geçen hedefi tespit etmek ve o hedefin, her bir hedefin ayrı ayrı duygu durumuna karar vermenin daha doğru olduğunu söylüyor. Ve bu az önce verdiğim örnekte de işte eğitim sistemi için pozitif, fiziksel imkanlar için negatif bir söylemde bulunmuş şeklinde sınıflayabiliyor. Bu hedef tabanlı yaklaşım özellikle Türkçe için çok yeni olduğu için bu alanda yapılan çalışmalarda oldukça az. Bu anlamda da biz literatüre böyle bir katkıda bulunmuş olduk.
Çalışmamızın özgün yanı ve literatüre katkısına değinecek olursam, hedef tabanlı duygu analizi çalışmalarının Türkçe için çok yeni ve yapılan çalışmaların sayıca çok az olmasını söyleyebilirim. Az önce de ifade ettim. Literatürde hedef tabanlı duygu analizi çalışmalarında ağırlıklı olarak sözlük tabanlı yaklaşımının kullanıldığını görmekteyiz. Makine öğrenmesi tekniklerinin zannediyorum model ve teknik zorluklarından dolayı çok kullanılmamış olduğunu gözlemledik. Yine aynı şekilde literatürde elde edilen doğruluk oranları sözlük tabanlı yaklaşım için Türkçe'de %70-%79 aralığında. Önerdiğimiz modelde sözlük tabanlı yaklaşım için %87,7'lik doğruluk oranı elde ettik. Makine öğrenmesi yaklaşımında ise bu oran %96'lara kadar çıkmış oldu. Aslında biz bu çalışmayla birlikte hedef tabanlı duygu analizinin makine öğrenmesi teknikleriyle de yapılabileceğini ve yüksek doğruluk oranları elde edilebileceğini sunmuş olacağız. Bu anlamda da literatüre böyle bir katkımız olacak. Benzer çalışmalar başlığına değinecek olursak, öncelikle şunu söyleyebilirim ki literatürdeki çalışmaların çok büyük bir kısmı cümle seviyesinde yapılan çalışmalardan oluştuğunu görmekteyiz. Başlarda da söylediğim gibi hedef tabanlı duygu analizi Türkçe için çok yeni bir yaklaşım. Dolayısıyla da literatürde çok fazla bu anlamda çalışma görmemekteyiz. Ve olan çalışmalar da Sabancı Üniversitesi'nde yapılan bir çalışma var. Ve bu çalışmada sözlük tabanlı yapılan bir çalışma. Yani makine öğrenmesi teknikleri kullanılmamış bir sözlük yardımı ile hedef tabanlı olarak duygu analizi yapılmaya çalışılmış. Dolayısıyla özetle benzer çalışmaların çok büyük bir kısmının cümle seviyesinde yapıldığını söyleyebilirim. Malzeme ve yöntem sürecimize değinecek olursam ilk olarak veri toplama süreciyle başlayabilirim. Veri toplama sürecinde okul.com.tr platformu yöneticileriyle iletişime geçerek okul.com.tr sitesinde yer alan okullara dair velilerin, öğrencilerin yapmış olduğu yorumsal metinleri topladık. Onların iznini aldık öncelikle ve bu veri setini bir veri tabanına aktardık. Akabinde verilerin etiketlenmesi sürecine geçtik ki işin en zahmetli kısmı da burasıydı. Normalde cümle seviyesinde duygu analizi yapmış olsaydık cümlelerin duygu durumlarına, ortalama duygu durumlarına göre bir etiketleme yapacaktık. Ama eğer hedef tabanlı duygu analizi yapacaksanız her bir cümle içerisinde kaç hedef geçiyor ve o her bir hedefin duygu durumunu tek tek etiketlemeniz gerekiyor. Bir cümle içerisinde birden fazla hedef olabiliyor. Dolayısıyla zahmetli bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda bu etiketleme süreci 3 farklı uzman tarafından yapıldı ki daha objektif bir değerlendirme olsun istendi.
Etiketlenme süreci bittikten sonra da sözlük tabanlı yaklaşım için kullanacağımız sözlüklerin kullanıma hazır hale getirme sürecine başladık. Bu anlamda da iki farklı sözlük kullandık. SentiWordNet ve SentiTürkNet. SentiWordNet duygu analizi noktasında şu an literatürde yer alan en geniş kapsamlı sözlük olduğunu söyleyebilirim. WordNet sözlüğü üzerine İngilizce tabanlı bir sözlük. Biz tabii çalışmamızda bunu kullanabilmek için Türkçe'ye çevirdik ve bunun üzerinden ilerledik. İkinci olarak kullandığımız sözlük ise SentiTürkNet sözlüğü. Bu da yine Türkçe tabanlı bir sözlük. En önemli avantajı ve farklı olduğu nokta Türkçe temelli bir sözlük. Yani İngilizce sözlüğün Türkçe'ye çevrilerek elde edildiği bir sözlük değil. Ama içerdiği kelime bakımından SentiWordNet'e göre çok çok daha küçük olduğunu söyleyebilirim. SentiWordNet'te 120 bine yakın kelime yer almakta. SentiTürkNet'te ise bu sayı 14 binlere kadar düşmekte. Sözlükleri kullanıma hazır hale getirdikten sonra da metin ön işleme süreçleri için İTÜ NLP servisini kullanımına hazır hale getirdik. Şimdi metin ön işleme süreçlerine biraz değinmek istiyorum. Siz duygu analizi yapmadan önce hazır ham raw data üzerinde bir takım çalışmalar yapmanız gerekiyor. İşte tokenleştirmek, normalize etmek, kelime hatalarını düzeltmek, kelimelerin köküne ulaşmak, aldığı ekleri tespit etmek veya kelimelerin türlerini ortaya çıkarmak gibi bir takım pre-processing işlemleri yapmanız gerekiyor. Biz bu anlamda İTÜ'nün NLP aracını kullandık. Burada iki farklı tool var. Bir tanesi Zemberek ve diğeri de İTÜ NLP. Yani bu iki tool'dan birini kullanmak durumundasınız ya da kendiniz bu süreci oluşturmak durumundasınız. Biz İTÜ NLP'den yana tercihimizi kullandık ki literatürde de NLP'nin çok daha iyi sonuçlar verdiğini gördük. Bizim çalışmamızda da keza öyle oldu. İTÜ İstanbul Teknik Üniversitesi Doğal Dil İşleme grubu ile iletişime geçtik ve onlarla bir sözleşme imzaladık. Ve 1000 yorumdan oluşan veri setimizi NLP servisi, bize vermiş oldukları servisi kullanarak pre-processing işlemlerinden geçirerek bize gelen array formatındaki veriyi bir veri tabanına aktardık. Dolayısıyla metin ön işleme süreçlerini de tamamlamış olduk. Beşinci aşamada ise sözlük tabanlı yaklaşım ve makine öğrenmesi teknikleri kullanarak modellerimizi geliştirdik. Sözlük tabanlı yaklaşımda az önce de bahsettiğim üzere SentiWordNet ve SentiTürkNet sözlüklerini kullandık. Makine öğrenmesi tekniklerinde ise yapay sinir ağlarını kullandık. Yapay sinir ağlarını kullanarak farklı katman, farklı nöron ve farklı epochs değerlerinde modelimizi geliştirdik, test ettik ve accuracy, başarı doğruluk oranlarını raporlamaya çalıştık.
Kabaca malzeme ve yöntem süreçlerimiz de bunlardan oluşuyor. Bulgular başlığımıza gelecek olursak eğer, burada da sözlük tabanlı yaklaşıma ait bulgular ve makine öğrenmesi yaklaşımına ait bulgular şeklinde ikiye ayrılmakta. Sözlük tabanlı yaklaşıma ait bulgularda SentiWordNet TR, yani SentiWordNet sözlüğünün Türkçe'ye çevrilmesiyle elde edilen SentiWordNet TR sözlüğü kullanılarak %84,1'lik bir doğruluk oranı elde edildi. Sözlüğün Türkçe'ye çevrilmeden hedefleri niteleyen ilişkili kelimelerin İngilizceye çevrilerek İngilizce sözlükle puanlandığı senaryoda ise %86,12'lik doğruluk oranı elde ettik. Literatürde şöyle bir yaklaşım var. Eğer bir sözlüğü, farklı dilde oluşturulan bir sözlüğü kendi dilinize çevirirseniz duygu durumu kaybı yaşanır deniyor. Kelimeler ne kadar çevrilse de duygu durumu, duyguları tam olarak çeviremezsiniz şeklinde bir yaklaşım var. Bu gerçekten de böyle. Bu olmaması için de literatürde belki ilk ve tek olabilecek, yani bu videoyu çektiğim videoyu kayıt altına aldığımız tarih itibariyle ilk olabileceğini söyleyebileceğimiz bir yaklaşım oluşturduk ve kelimeleri, yani ilişkili kelimeleri, hedefleri niteleyen ilişkili kelimeleri İngilizceye çevirdik. Ek almadıkları kök hallerini ve bunu SentiWordNet N, yani İngilizce sözlüğe göndererek puanlamasını istedik. Ve bu yaklaşımda da %2'lik bir başarı oranında artış elde ettik ve %86,12'lik doğruluk oranı elde ettik. Son olarak SentiTürkNet sözlüğü, Türkçe tabanlı, Türkçe dilinde geliştirilen sözlükteki kelime sayısı bakımından SentiWordNet'e göre çok çok daha düşük olmasına rağmen daha yüksek bir doğruluk oranı elde ettik ki literatürde de yine bu şekilde, yani eğer Türkçe dilinde bir sözlük kullanırsanız daha iyi sonuçlar alınacağı yönünde bilgiler yer almakta. Bizim de elde ettiğimiz bilgiler, veriler, sonuçlar bu verileri, bu yaklaşımı doğrular nitelikte. SentiTürkNet sözlüğünde %87,7'lik bir doğruluk oranı elde ettik. Bir diğer yaklaşımımız olan makine öğrenmesi yaklaşımında yapay sinir ağlarını kullandığımızı söylemiştim. Burada da %96 accuracy değerini elde ettik. En iyi değer, en yüksek skor, yani %96'yı da 3 katmanlı yapıda ve epoch değeri 10'da elde ettik. Ve kutuplar için her bir kutup içinde F-score değerlerini hesapladık. Yani pozitif ve negatif kutupları ne kadar doğru oranda sınıflayabiliyor. Burada da pozitif kutup için %0,96, negatif kutup için de 0,92 değerlerini elde ettik ki bu değerlerde her bir kutbun yüksek oranda doğru sınıflanabildiğini bize gösterdi.
Çalışmamızın sonunda 4 farklı başlık altında önerilerde bulunduk. Öncelikle sözlük tabanlı yaklaşım için önerilerimize değinmek isterim. Burada özellikle sözlük tabanlı yaklaşımının en büyük bağlayıcı, sizi bağlayan kısmı sözlükler. Siz ne kadar iyi bir model geliştirirseniz geliştirin, eğer kullandığınız sözlük kapsamlı ve nitelikli değilse yüksek bir doğruluk oranı elde edemezsiniz. Bu yüzden de özellikle Türkçe sözlükler ve Türkçe duygu sözlüklerinin geliştirilmesi ve iyileştirilmesi gerekiyor. Çünkü dil yaşayan bir canlı ve sürekli olarak dilimize yeni kelimeler ekleniyor. Bu kelimelerin sözlüklere eklenmesi, sözlüklerin kapasitesinin artırılması Türkçe doğal dil işleme için çok önemli ve zaruri bir çalışma. Makine öğrenmesi için bir takım önerilerimiz bulunmakta. Özellikle makine öğrenmesi tekniklerinde kullandığımız yapay sinir ağları ile oluşturduğumuz model için kullandığımız kütüphanelerin çok büyük bir kısmı açık kaynak olsa dahi hazır kütüphaneler ve bu kütüphanelerin yerelde de geliştirilmesine dair çalışmalar yapılması gerektiğine inanıyoruz. Bu anlamda da böyle bir önerimiz bulunmakta. Metin ön işleme süreçleri için önerilerimiz bulunmakta ki işin en zahmetli kısmı metin ön işleme süreçleri. Burada da İTÜ NLP ve Zemberek sizi bu süreçte ciddi anlamda kurtarıyor. Eğer böyle bir ön işleme aracı olmasa sizin öncelikle oturup o süreçleri de halletmeniz gerekiyor ki eğer bu ön işleme süreçleri için çalışma yaptığınızda bu sefer daha pragmatik seviyede çalışmalar yapmak için çok da vaktiniz kalmıyor. Bu anlamda İTÜ NLP, Zemberek gibi tool'ların desteklenmesi, geliştirilmesi, o çalışma gruplarının dağılmaması için gerekli özenin gösterilmesi gerekiyor. Çünkü biz kendi çalışmamızda bu İTÜ NLP aracından oldukça faydalandık, faydasını gördük. Bu tür araçların sayısının çoğalması, özelliklerinin artırılması, daim hale getirilmesi adına çalışmalar yapılmasının gerektiğine inanıyoruz. Ve son olarak etiketli veri setleri oluşturma süreçleri için önerilerimiz var ki hedef tabanlı duygu analizi çalışmalarında işin en zor kısmı etiketli veri seti oluşturma. Bu anlamda etiketli veri seti oluşturma veya etiketlerin otomatik tespit edilmesi ne dair çalışmalar da var. Bu alanda çalışmalar yapılmalı, modeller ortaya konulmalı veya Google'ın CAPTCHA mantığında olduğu gibi kazan kazan politikasına dayalı etiketli veri seti oluşturma senaryoları geliştirilmeli ve yapay zeka çalışmalarını desteklemek adına bu veri setlerinin akademik araştırmalara açılması, paylaşılmasının sağlanması gerektiğine inanıyoruz. Tez çalışması kapsamında söyleyeceklerimiz bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.